Ben Seyit Onbaşı. Kilitbahir Mecidiyesi'ndeki uzun yirmi dörtlüklerin üçüncü topunda idim. Bir kere mermiyi kucaklayacak oldum. Yağlı olduğundan elimden kaydı. Elimi biraz topraklayarak bir dizimi yere koydum ve mermiyi sırtladım. Merdivenleri ilk defa nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Gene aşağıya atlayarak ikinci, üçüncü, dördüncü mermileri sırayla taşımaya başladım. Aslan topumuz gürlemeye başlamıştı. Dördüncü mermiyi attıktan biraz sonra idi Gonca Suyu Tarassut mevkisi ki mermimizin isabetini bildirmişti. Bu haberi de duyduktan sonra bana gülleler ufak bir saman çuvalı kadar hafif geliyordu. Sanki denizin üzeri yanıyordu. Sağda solda iki gemi, kara dumanlar, kızıl alevler içinde yana yana batıyordu.